Ben bir şey değilim. Asla bir şey olmayacağım. Bir şey olmayı isteyemem. Öte yandan dünyanın bütün düşleri bendedir. Fernando Pessoa'nın astrolojiye, okültizme ve kimlik oyunlarına duyduğu ilgi birçok çarpanlı, içsel ve kültürel bir süreçte uyanmıştır. Bu çizim, Fernando Pessoa'nın yarattığı heteronimlerinden Ricardo Reis için kendi eliyle hazırladığı astrolojik doğum haritasıydı. Pessoa her heteronimi için bir doğum yaratarak kendi ruhunu yıldızlar aracılığıyla parçalara ayırmış, tanrısal yaratımın insan bilincindeki iz düşümünü resmetmiştir. Böylece bu harita bir karakterin değil, Pessoa'nın içindeki tanrısal çokluğun kozmik aynası haline gelir. Alvaro de Campos, yani tutku, kaos, elektrik ve Alberto Caeiro, doğa ve saf varoluş. Yani bu çember aslında Pessoa'nın ruhani çokluğunun astrolojik aynasıdır. Yaratılışın mikroskobik tekrarıdır. Hermesçi öğretide Tanrı, bir olan varlık kendi özünü yansıtarak çokluk yaratır. Evren bu yansımanın katmanlarından ibarettir. Pessoa'nın yaptığı da tam olarak budur. Makrokozmosun yaratım eylemini mikrokozmosta yeniden canlandırmak. O tek bir bilinçten farklı varlıklar doğurarak bilincin ışığını kırar ve her kırılmada bir yeni gezegen, bir yeni tanrı, bir yeni Pessoa doğurur. Ricardo Reis, Alberto Caeiro, Alvaro de Campos, bunlardan her biri bir yıldızın ya da bir arketipin suretidir. Reis'teki ölçü ve akıl Logos'un tezahürüdür. Campos'taki tutku ateşin yaratıcı şimşeğidir. Caeiro ise ruhun maddeyle barıştığı doğa bilincidir. Pessoa tıpkı hermetik yukarıda nasılsa aşağıda da öyle yasası gibi kendi iç evreninde bir kozmos kurar. Dolayısıyla onun heteronimleri yalnızca karakterler değil, kendi içindeki tanrısal prensiplerin doğum haritalarıdır. Her biri doğar. Çünkü tanrısal bilinç deneyimlemek için kendini bir biçime indirger. Pessoa bu indirgemeyi kelimelerle yapar. Tıpkı Tanrı'nın logos ile evreni yaratması gibi. Sonuçta Pessoa'nın haritaları sadece astrolojik çizimler değil, Hermes'in zümrüt tabletlerinin modern yankılarıdır. Bir olan kendini bölerek çoğaldı. Çoğalan özüne dönmek için konuştu. O, kendi içindeki tanrısal merkezden dışa yayılan bir evren kurdu. Ve her heteronim o evrende yeniden doğan bir yıldız gibiydi.